Oo. Adamlar teknolojiyi aşmış. Oo. Oo baby. Oo cool. Oo çok acayip. Üç boyutu aşmış adamlar. Şuraya bak ya, resmen geliyor. Şampuan reklamı mı acaba? Aa. Vallahi hissettiriyor. Japon teknolojisi. Vallahi hissettiriyor. Oo. Oo kokulu hisli.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ne yapayım İskender, çok acıktım.
Elleme adamın yumurtasını. Git mutfağa, ekmeğin arasına bir şeyler koy. Onu ye. Haydi koş. Adamı başımıza saracaksın be. Bak ayağıma otur. Git. Dede. Ekmekle yatağa girilir Allah aşkına. Ekmekle yatağa gidip çarpılacağız hepimiz ya. Git mutfakta ye. Olmaz. Yatakta ekmek yenmez, yemek yenmez. Zaten bu saatte yemek yenmez. O ayrı yani. Kalksana Mecnun. Mecnun.
Hı.
Benim uykum kaçtı. Kalksana sen de birazcık.
Kaç kilo ya?
Az konuşalım. Kaç kilo mu? Kalk kalk.
Ha?
Şimdi ne diyeceğim? Bana baksana. Uyuyor musun?
Oh, yok ya, şey yapıyorum.
Ha.
Matematik değer ödevim vardı, ona bakacağım biraz.
Mecnun.
Baba ne yapıyoruz biz ya?
He?
Senin uykun kaçtı madem benimkinin için kaçırıyorsun acaba?
Ama işte iki satır bir şey yapıyoruz ya. Allah aşkına Zevzek at. Ne burada kaçma.
Kaç mı var?
He?
Nerede ya?
Göbeğimde. Göremiyor mu?
Kağıt mı var orada?
Abi işte.
Görmüyorum ki, hiçbir şey görmüyorum ki. Şu an elimde ne var benim ya?
Aç gözünü aç.
Hepsi bir sürü şey var. Baba yapamıyorum. Eşit değil. Ah. Ay nasıl acı bak. Nasıl acıttım parmağım. Senin baş parmağın uzun ya.
Nasıl uzun dolma gibi parmaklarım var. Daha bir kere hayatında yakalamadın.
Ya bir kere de şuraya. Ya bir kere de bırak da ben sıkıştırayım. Bir kere ben sıkıştırayım şunu ya.
Olmaz, gevşek olursun.
Gevşek mi olurum?
Ciddi oyna.
Uykum sinir oldum ya.
Ha işte sonra tulum da verdiler. Tulumum var ha artık. Yemin ediyorum var ya çok tesisatçı bir insan oldum yemin ediyorum. Şş, şimdi kime diyorum ya. <laughs> Vallahi bak. Ha dedim işte geleyim dedim, sorayım dedim var mı bir ihtiyacınız yani. Musluk falan damlatıyorsa hemen contayı bağlayıvereyim onu böyle. Sıktırıvereyim diye şey yaptım.
Çok iyi yaptın İsmail ama düşünmem bile yeter.
Ha.
Çok teşekkür ederiz ya.
İsmail abi bir şey soracağım.
Ha.
Yanlışım varsa düzelt. Bunu söylemek için sabahın 5'inde buraya geldin.
Ha Mecnun çünkü o musluk damlatıyorsa yemin ediyorum Uyuyamazsın sabaha kadar pıt pıt pıt. Çok fenadır musluk damlatısı.
Pıt pıt çok zordur Mecnun pıt pıt. Mecnun. Mecnun, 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 Mecnun.
Hı.
Şey ben, gönül meseleleri ne alemde Mecnun?
Ne babam?
Gönül meseleleri diyorum, ne alemde diyorum.
Gönül kim ya?
Gönül meseleleri yani şey işleri nasıl yani?
Gönül meselesi ne ya? Sabahın beşine gelmişiz ya. Abi birazdan gün doğacak gönül. Gönül diyor. Ve 4 tane adam koyun koyuna yatıyoruz. Hangi gönül meselesi ya?
Evlen artık sen, evlen.
Evleneyim mi?
E zamanı geldi artık Mecnun.
Allah dedim, baş parmağımı kırıyordun. O baş parmağım uzadı da uzadı. Nasıl ciddiye alayım seni bir de şu pozisyonda.
Geldi geldi, onun zamanı geldi. Bak ben 2071'e kadar yaşayacak mıyım, yaşamayacak mıyım bunu bilmiyorum ki. Ölmeden sulbümün ne şeyimin devam ettiğini görmek istiyorum yani. Anladın mı?
Kaça kadar dedin? 2070 kaç?
71.
2071'e kadar yaşamak mı istiyorsun ya?
Hayır, yaşamak istiyorum değil de yaşayamayabilirim. O zaman da göremeyebilirim. O yüzden
Yaşayamayabilirim demiş. Yaşama zaten 2071. 100 küsür yaşında ne yapacaksın? Ben bile görebilir miyim? Meçhul ya. 2071'e kaç kaldı şurada?
Öyle deme. Hiç o işler belli olmuyor. Ne yapıyor bu ya? Erdal. Erdal ne oldu lan? İyi misin? Erdal. Aa, birini boğuyor. Boğuyor gibi.
Ne oldu? Ne oldu? Ha? Suratsız. Suratsız ne oldu sana? Ha? Ne oldu? Takmış eline de bıçakları. Beni mi bıçaklayacaktın? Ha? Ha? Oğlum Erdal Bakkal kimse de parasını bırakmaz. Vereceksin o parayı. O parayı vereceksin.
Erdal kimse de parasını bırakmaz. Erdal kimse de.
Evet, çocukları da kullanıyorsun. İp almış orada çocukları atlatıyor. Beni korkutacak. Beni mi korkutacaksın lan? He? Boğayım mı seni?